Merhaba sevgili dostlarım. En içten dileklerimle Ramazan bayramınızı kutlarım. Umarım bayramınız çok güzel geçiyordur. Sevdiklerinizle birlikte gerçekten hoş vakit geçiriyorsunuzdur. Ee, son zamanlarda çok zor şeyler yaşadık ülkece. Ee, aslında sevdiklerimizle geçirdiğimiz bir gün bile ne kadar kıymetli olduğunu e, idrak ettik. O yüzden demek istiyorum ki kıymetini bilelim. Her anın kıymetini bilelim. Ee, küslükle harcamayalım. Ee, hiç değmez. Hiçbir şey için değmez. Sevdiğimiz kişilerle her dakikayı dolu dolu geçirelim. Bu bayram bize bunu hatırlatsın isterim doğrusu. Ve sevgili dostlar, sadece bayramınızı kutlamak için değil, bu videoda bayram boyunca gök gökyüzünde neler var, nasıl etkiler var, bu bayramı nasıl değerlendirebiliriz, daha iyi nasıl değerlendirebiliriz? Şöyle bir kısaca bahsetmek istiyorum. Umarım hoşunuza gider. Sadece tabii ki bayramlaşmak, sevdiklerimizle birlikte olmak ana amacımız bu. Ama başka neler için kullanılabilir bu önümüzdeki iki üç gün? Hadi gelin beraber bakalım. Öncelikle tabii ki ben bu videoyu biraz geç çekiyorum. Birinci günün sonundayız artık ama bugün biz neler yaşadık? Bayramın birinci günü, yani yirmi bir Nisan Cuma günü gökyüzünde neler vardı? Önemli olan bir iki şeyden bahsetmem gerekiyor. Öncelikle Güneş artık Boğa burcuna geçti. Ee, ve burada tabii ki bütün boğa burçlarının doğum günlerini e, kutlamak istiyorum. İyi ki doğdunuz e, boğa burçları. E, bunun dışında şunu söylemem lazım. Gün Evet, Güneş Boğa burcuna geçer geçmez aslında bakarsınız Plüton'la sert bir açı kurmuş oldu. Dolayısıyla bu e, birkaç gün içerisinde birazcık sert bir etki de söz konusu olacak gökyüzünde. O yüzden biraz dikkat etmek lazım sevgili dostlar. Neye sebebiyet verebilir? Kolektif etki açısından biraz agresif gelişmelere, öfke, kazalar vesaire böyle şeylere, işte patlamalar, ne bileyim biraz daha böyle agresyonu yüksek olan, çok dillendirmek istemediğim ama biraz dikkatli olmamız gereken tarzda olaylarla birlikte bireysel hayatlarımızda ise kimlik çatışmaları yaşanabilir. Ben ve sen şeklinde işte benim dediğim doğru, senin görüşünü ben kabul etmiyorum gibi çatışmalar aile içerisinde de yaşanabilir.
Bu tarz tartışmaları ve o yüksek gerilim hattını bir şekilde bertaraf etmek için ekstra dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle bayramın birinci gününde ama ikinci ve üçüncü gününde de biraz o etki hale devam ediyor olacak. Ama birinci günde neden daha etkin? Çünkü aynı zamanda şimdi Ay da Boğa burcunda olacak ama e, Merkür'le kavuşup daha sonra Uranüs'le kavuşacak. Dolayısıyla bu tarz tartışmalar ve kimlik çatışmaları anlık olarak gelişebilir. Her şey gayet iyi gidiyorken bir anda bir tartışma alevlenebilir mesela. E, beklenmedik bir şekilde gelişebilir e, olay. Dolayısıyla burada biraz dikkatli olmak lazım. Merkür'le Ay'ın kavuşması normalde aslında olumlu e, bir etkiye sebebiyet verir ama bu seferlik değil sevgili dostlar. Neden? Çünkü Merkür artık durağan pozisyonda ve retroya başlamak üzere. Bu sebeple yanlış anlaşılmalara, böyle bozuk bir iletişime sebebiyet e, verecek gibi gözüküyor sevgili dostlar. Haberiniz olsun, e, ona göre gardınızı alın demek istiyorum. Bunun dışında tabii ayın da Boğa burcunda e, oluşuyla birlikte çok yoğun bir boğa enerjisini hissediyoruz. Özellikle bayramın ilk gününde e, bu da tabii ki boğa deyince aklımıza ilk gelen şey ne olur? Güzel, keyifli sofralar, yemekler değil mi? Dolayısıyla evet, bayramın <clears throat> ilk gününde özellikle e, keyifli olan kısım burası. Güzel sofralarda sevdiğimiz insanlarla birlikte e, keyifli zaman e, geçirmek demektir. Bu da e, çok güzel bir e, taraf diye düşünüyorum. Peki bayramın ikinci güne baktığımızda yirmi iki Nisan Cumartesi günü gökyüzünde neler var? Sabah saatlerde Ay ve Neptün arasında olumlu bir etkileşim söz konusu olacak. Özellikle sabah erken saatlerde kalkanlar için geçerli olacak bu. Burada işte maneviyatımızı yükseltmek adına mesela çok güzel bir etki alacağız gökyüzünden. Bunun dışında yaratıcılığı şöyle coşturan bir etki de söz konusu olacak. Kullanılabilir, gayet hoş olabilir. Fakat burada sizi uyarmam gerekiyor. Ay bu açı kurduktan sonra hemen sonra boşluğa girecek. Hemen saati veriyorum size. Sabah sıfır altı kırk ile e, öğlen on üç on bire kadar ay boşlukta olacak. Şimdi ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler? Bu konuyla alakalı YouTube kanalımda oldukça detaylı bir video mevcut. E, merak edenleri YouTube kanalıma davet ediyorum sevgili dostlarım. Ama çok kısaca şunu söylemem e, gerekiyor bu noktada. Yeni işlere özellikle başlamamamız gereken bir zaman dilimidir ay boşluktayken. Ee, bunun dışında nasıl e, değerlendirebiliriz. Dinlenerek aslında en güzeli ya da biraz içe çekilerek bir çeşit inziva gibi düşünebiliriz. Zaten bayram günü olduğu için bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama yine de aranızda böyle önemli bir iş başlatmayı düşünen varsa eğer, özellikle bu saatlerde, saatleri tekrar edeyim, sıfır altı kırk ile on üç on bir arasında özellikle bu zaman diliminde o önemli işinizi başlatmayın sevgili dostlarım. Aksi takdirde o sizin için o, o kadar önemli olan o iş sürüncemede kalır. Bir türlü böyle sonuca ulaşmanız zorlaşır bu noktada. Böyle bir tavsiyede bulunayım. Peki öğleden sonra Ay İkizler Burcu'na geçmiş olacak ve burada Plüton'la çok güzel bir açı. Plüton'dan aldığı desteğiyle birlikte Ay aslında bizim bizi biraz daha böyle hareketlendirecek. İkizler sembolini de düşünecek olursak eğer daha çok seyahat edeceğiz, daha hareketli olacağız, daha çok ziyaretler yapacağız, daha çok konuşacağız, iletişime açık olacağız, sohbetler yapmak isteyeceğiz. Böyle bir ruh hali bürüneceğiz. Burası gayet keyifli gözüküyor. Akşam saatlerde sadece dikkat etmemiz gereken bir açı var gökyüzünde. O da Ay Satürn arasındaki dik açı. E, bu birazcık canımızı sıkabilir. Duygusal anlamda şöyle baskı altında hissedebiliriz. Biraz depresif bir ruh haline büründürebilir bizi. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor ve evet, cumartesi günü Merkür Retrosu resmi olarak başlamış oluyor. Bu konuda da uyarmış olayım size. Yarın e, Merkür Retrosu ile ilgili bir video daha önce çekmiştim. Aslında sadece Merkür Retrosu ile ilgili değil, Merkür'ün Boğa burcundaki transitini tamamını anlatan bir video var aslında YouTube kanalımda. Şöyle yapalım, yarın yeniden o videonun linkini ben sizinle paylaşayım ki hatırlatma olsun. Orada retro sürecini de oldukça detaylı anlatıyorum. Yeniden şöyle hatırlamak adına tekrar izleyebilirsiniz videoyu. Orada ayrıntılı anlatıyorum. Ee, ama zaten biliyorsunuz Merkür Retrosu demek iletişimle alakalı çeşitli kazalar, yanlış anlaşmalar, anlaşılmalar. Ee, bunun dışında işte elektronik cihazlarla bir takım sıkıntılar ve bununla beraber birçok konu daha da var işin içinde açıkçası. O videoyu tekrar izlersiniz yarın. E, linki sizinle paylaşacağım. Tekrar söylemiş olayım. Şimdi gelin bakalım bayramın son gününe, üçüncü gün. Aynı zamanda yirmi üç Nisan baş, evet, başka bir bayramla birleşiyor aslında. Çifte bayram oluyor. E, Pazar günü yirmi üç Nisan. E, şöyle aslında çok keyifli bir güne benziyor. E, Ay İkizler Burcu'nda ilerlemeye devam edecek. Dolayısıyla evet, sosyaliz. E, İnsanlarla görüşmek istiyoruz, konuşmak istiyoruz, sohbetlerden keyif alıyoruz, seyahatlerden keyif alıyoruz gün boyunca. Bununla beraber gökyüzünde ayın Venüs'le kavuşumu söz konusu olacak ve de Şiron'la olumlu açısı olacak gün içerisinde. Özellikle öğleden sonra ve akşama doğru bu daha bir belirgin olacak bu etki. Bu ne demek özellikle? Aslında bu noktada sevgi lisanımızı, özdeğer duygumuzu çok daha iyi yansıtabileceğiz aslında çevremize. Dolayısıyla iyi bir iletişim kurabileceğiz duygusal anlamda. Evet, Merkür Retro olmasına rağmen yine de Ayın burada Venüs'le birlikte çalışıyor olması ve Şiron'la da güzel bir açıda olması, e, iletişim ne kadar zor olsa da biz iletişimi güzel kurmaya başaracağız aslında bayramın üçüncü günü diye düşünüyorum. Çünkü bizi orada konuşturan zihnimiz değil, kalbimiz olacak. E, kalpten konuştuğumuz konularda gayet başarılı iletişim kurabileceğiz. Duygularımızı güzel ifade edebileceğiz. Hatta o Şiron yarası vardır ya, bizi oldukça üzen bazı konular vardır belki. İşte oraları tamir etmek için güzel fırsat belki önümüze çıkabilir. Bu bayramın üçüncü gününde bir takım küslüklere son vermek için çok güzel bir fırsat olabilir sevgili dostlarım. Evet, videoyu ben burada tamamlayayım. Bu bayram boyunca gökyüzünde ne gibi etki bunları konuştuk bu videoda. Umarım bayram süreci sizin için çok güzel geçer ve gerçekten e, söylendiği gibi şeker tadında bir bayram geçirmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.